Herkese merhaba. Eğer siz de Türkiye'nin o güzelim köşelerinden Gemlik'te bir villa hayali kuruyorsanız ya da belki de burayı harika bir yatırım fırsatı olarak görüyorsanız kesinlikle doğru yerdesiniz. Gelin Gemlik'in potansiyelini hep birlikte bir masaya yatıralım. Her şeye bu felsefeyle, bu güçlü sözle başlamak istiyorum. Çünkü bakın bu gördüğünüz söz var ya, doğru seçimi yapmanın tam da kalbinde yer alıyor. Olay sadece bir mülk almak değil, hayır. Asıl mesele size ve ailenize nefes aldıracak o mükemmel yaşam alanını bulabilmek. Peki, Gemlik'te bir villa hayali. Gelin önce buna bir bakalım. Bu hayal aslında birçoğumuzun peşinde olduğu o yüksek yaşam kalitesine atılan ne kadar önemli bir adım. Şöyle bir hayal edin. Doğanın tam ortasındasınız ama deniz de sadece birkaç adım ötenizde. Kendinize ait yemyeşil bir bahçeniz var, evinizin içi ferah, geniş ve tüm bunlara rağmen şehir merkezine ulaşımınız da son derece rahat. İşte Gemlik'teki villa hayatı dediğimiz şey tam olarak bu. Şimdi madalyonun bir de diğer yüzüne bakalım, değil mi? Yani işin biraz daha mantık, biraz daha finans kısmına geçelim. Çünkü Gemlik'te bir villa sadece harika bir ev değil, aynı zamanda gerçekten akıllıca bir yatırım. Bakın, Gemlik ve çevresi son yıllarda hem yerli hem de yabancı yatırımcıların radarına fena halde takılmış durumda. E bu yoğun ilgi de ne yapıyor? Bölgedeki villaların değerini sürekli yukarı çekiyor ve onları adeta yüksek getirili bir yatırım aracına dönüştürüyor. Peki, somut olarak avantajları ne bu işin? Birincisi, villanızın değeri uzun vadede sadece yerinde saymıyor, artıyor. İkincisi, kira getirisi potansiyeline baktığınızda diğer konut tiplerine göre çok daha yüksek. Üçüncüsü, bu prestijli konum sayesinde yarın öbür gün satmak istediğinizde eliniz çok daha güçlü oluyor. E bir de bölgenin popülerliği sürekli arttığı için doğru alıcıyı bulmak da hep daha kolay oluyor. Tamam, hayali kurduk, yatırım potansiyelini de anladık. Geldik en kritik bölüme. Bu büyük kararı verirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? İşte bu kısım her alıcının adeta başucu rehberi olmalı. İşte o can alıcı soru. Peki, o kadar seçenek arasından doğru villayı nasıl seçeceğiz? Ve en önemlisi, olası tuzaklardan nasıl kaçınacağız? Cevabı hemen bir sonraki adımda. İşte bu beş adımlık kontrol listesi sizin sigortanız gibi bir şey. Sadece konum ve ulaşım değil. Bakın, yapının kalitesi, sağlamlığı. Sonra tapu, ruhsat gibi resmi belgelerin tam ve eksiksiz olması. Çevrenin altyapı düzeni ve tabii ki bölgenin gelecekteki yatırım potansiyeli. Bu maddelerin her biri üzerinde dikkatle durulması gereken gerçekten hayati konular. Bu adımları atlamamak güvenli bir alım-satımın en temel anahtarı.
Peki tüm bu karmaşık, hatta riskli olabilecek süreçleri anlattık. Şimdi de çözüme odaklanalım. Bu yolculukta size rehberlik edecek, bütün bu detayları sizin adınıza yönetecek bir uzmanın önemi işte tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Yani az önce saydığımız o beş kritik noktayı tek başınıza kontrol etmeye çalıştığınızı bir düşünsenize. Tapu temiz mi? Bina güncel deprem yönetmeliğine, yani güvenlik standartlarına uygun mu? Bölgenin imar durumu ne? Gelecekte ne olacak? Bütün bunları anlamak için her aşamada profesyonel bir göze, bir rehbere ihtiyaç duyarsınız. Bu çok net. Bu tablo aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Sol tarafa bakın, tek başınıza yola çıktığınızda karşılaşabileceğiniz riskler, tapu sorunları, kalitesinden emin olamadığınız bir inşaat, yarım kalmış bir altyapı. Şimdi de sağ tarafa bakın, uzman bir ortakla yürüdüğünüzde elde ettiğiniz güvence, eksiksiz belgeler, yönetmeliklere uygunluk, değeri kanıtlanmış bir yatırım. İkisi arasındaki fark aslında huzur demek. Yani anlayacağınız doğru bir ortak, basit bir emlak danışmanından çok daha fazlası demek. Sizin bütçenizi anlayan, beklentilerinizi dinleyen, hayalinizdeki yaşam tarzını çözmeye çalışan ve sizin için en doğru villayı bulup tüm süreci profesyonelce yöneterek sizi güvende tutan bir yol arkadaşı adeta. Ve bu analizimize sizi biraz düşünmeye davet eden bu son soruyla bitirelim istiyorum. O hayal ettiğiniz, doğayla iç içe, konforlu, huzurlu yaşama aslında ne kadar uzaksınız? Belki de doğru adımlarla sandığınızdan çok daha yakınsınızdır. Kim bilir?